Öncelikle odadaki fili dışarı çıkaralım. Evet, bu tatlı böyle yenir. Daha nazik bir yeme biçimi ne yazık ki yok. Bugün Slovenya'dayız ve kremna rezina, bir diğer adıyla bled cake yapıyoruz. Milföy hamurlarını taban için bütün olarak, üzeri için ise dilimleyerek iki yağlı kağıt arasına koyuyoruz ve üzerlerine birer tepsi koyarak fırına verip güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Yumurta sarılarını şekerle birlikte çırpıyoruz. Ardından sütünü ekleyip yine çırpıyoruz. Vanilyayı, unu ve nişastayı da ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Bu arada sütü ocakta kaynamayacak, sadece ılıyacak şekilde ısıtıyoruz. Isıttığımız sütü yumurtalı karışıma ekleyerek güzelce çırpıyoruz. Ardından bir süzgeçle süzüyoruz. Bu şekilde içerisindeki topaklardan kurtulmuş oluyoruz. Ocağa alıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Yumurta aklarını köpük kıvamına gelene kadar çırpıyoruz ve hazırladığımız muhallebiyi ekleyip karıştırıyoruz. Ardından muhallebimizi tabanın üzerine döküyoruz. Kremayı çırpıp pudra şekerini ekliyoruz ve tamamen koyulaşana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Kremanın güzelce tutunması ve kaymaması için muhallebinin üzerine çatalla çiziyoruz. Kremayı üzerine yerleştirip güzelce düzlüyoruz. Dilimlenmiş milföyleri üzerine dizip üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif uygulamasını indirmediyseniz indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.